Minikler Fiskaya Cam Terasına konuk oldu. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi kreşlerinde eğitim gören minikler Fiskaya Cam Terası ziyaret etti. Büyükşehir Belediyesi, bünyesindeki kreşlerde eğitim gören dört altı öğrencilere yönelik aktiviteler düzenlemeye devam ediyor. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı, düzenlediği etkinlikte minikler Fiskaya Cam Terası gezdi. Eğitmenleri eşliğinde cam terasa gelen minikler, aileleri ile birlikte Taş Konak, Hevsel Bahçeleri, Dicle Nehri ve Millet Bahçesi'ni bir arada izleme fırsatı yakaladı. İlk defa cam terasına çıkan minikler, heyecanlı anlar yaşadı. Büyükşehir Belediyesi, Fiskaya Cam Terası'nda açtığı kafede miniklere ve ailelerine çeşitli ikramlarda bulundu.
Besami gel. Gel bir tane daha. Besami bakar mısın? Besami. Besami öne gel, öne gel. Besami biraz öne gelsene. Besami bak, Besami.